Gençler merhaba. Harita bilgisinden kaldığımız yerden devam ediyoruz dersimize. Geçen ders harita bilgisine değinmiştik. Haritada olması gerekenler nelerdir? Haritayı harita yapan unsurlar nelerdir? Başlık gibi, yön oku gibi, lejant gibi bunlardan bahsetmiştik. Şimdi buradan yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haritalardan yararlanma. Biz haritalardan hangi alanlarda yararlanabiliyoruz biz? Her haritada ölçek olacağı için tüm haritalarda uzunluk alan hesaplaması yapılabilir. Şimdi bu madde <clears throat> önemli. Şimdi arkadaşlar haritalar bazen fiziki olabiliyor. İleride göreceksiniz daha ayrıntılarını. Şu an anlatmadık onu ama. Yani sadece yeryüzü şekilleri gösteriliyor olabiliyor. İşte dağlar, ovalar, platolar. Bazılarında şehir merkezleri gösteriliyor. Bazılarında işte ne bileyim camiler gösteriliyor. Bazılarında iklim gösteriliyor. Ama ne gösterirse göstersin fark etmez. Haritanın altında bir ölçek var. Ölçek olduğu için hangi harita olursa olsun ben harita üzerinden herhangi bir yer arasında uzunluk hesaplaması yapabilirim. Harita ister özel bir harita olsun, ister fiziki, ister beşeri hiç fark etmez siyasi. Yine ölçek olduğu için herhangi bir nokta arasında <clears throat> ölçeğim olduğu için ben alan hesaplaması ne yapabiliyorum? Yapabiliyorum. Yani her türlü haritadan siz alan ve uzunluk hesaplaması yapabilirsiniz. Her haritalardan, bakın tüm haritalardan bunu yapabiliyorsunuz. Tüm haritalardan yön ve konum belirleyebiliyorsunuz. Çünkü sizin çizdiğiniz herhangi bir harita küçücük veya büyük, küçük bir yeri gösteriyor veya büyük bir yeri gösteriyor. Veya işte ne dedik, iklim haritası veya askeri harita, hazine haritası dedik. Ne olursa olsun haritalarda kesinlikle yön okunu bize verir. Kuzey ya böyle verir ya böyle verir, fark etmez. Ama bize yön okunu kesinlikle verecektir ve o yüzden ben her haritadan yön tayini yapabilirim. Kuzeyimi, güneyimi, doğu, batımı bulabilirim. Her haritadan konum belirleyebilirim. Çünkü bir haritanın konumu olması gerekiyor. Yani koordinatları olmayan bir harita, harita değildir arkadaşlar. Çünkü size nereye gösterdiğini bilmiyorsunuz. Yani tamam Türkiye çizip verirse oranın 36, 42, 26, 45 olduğunu anlarsınız ama onun haricinde başka hiçbir yerin koordinatlarını sizin ezbere bilme imkanınız yok. Bize ne yapacak? Kesinlikle haritanın koordinatlarını vermek durumunda. O yüzden her türlü haritadan hiç fark etmez konum belirleyebiliyorsunuz. Uzunluk alan hesaplayabiliyorsunuz. Yön tayin edebiliyorsunuz. Konum belirleyebiliyorsunuz. Siyasi haritalardan şimdi biraz daha özele giriyoruz. Bunda hepsinde yok. Siyasi haritalardan idari sınırlar hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Şimdi mesela Bazı haritalar var. Mesela fiziki harita neyi gösteriyor? Yükselti basamaklarını gösteriyor, değil mi? Burada dağ var, burada plato var, burası alçak, burası yüksek vesaire. Ama her haritadan siz işte şurası Sakarya, işte burası Ankara, burası Konya diye bilmiyorsunuz. Ya da işte burası Almanya, burası Avusturya, burası Fransa diye bilmiyorsunuz. Bunu bildiğiniz tek harita sizin siyasi temelli haritadır. Eğer ülkeleri gösteriyorsa biz buna genelde siyasi harita diyoruz. Şu şekilde. Ya da ne bileyim böyle illeri veya ilçeleri gösteriyorsa ona da biz idari harita diyoruz. Yani sadece siyasi ve idari haritalardan biz il, ilçe, köy, bucak ya da işte ülke aralarındaki sınırları görebiliriz. Yoksa fiziki haritadan bunu bulma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi geliyorum özel bir duruma. Fiziki haritalardan yer şekilleri, yükselti ve ne demiş? Eğim hesaplanabilir. Şimdi bize bir tane harita vermiş. Hani az önce demiştik ya her türlü haritadan yön bulabiliriz, konum belirleriz. İşte uzunluk olan hesaplarız çünkü ölçeğimiz var. Ama şimdi bize bir tane harita vermiş ve bana diyor ki eğimini hesapla. Şimdi benim eğimini hesaplamam için bir kere yükselti basamaklarını biliyor olmam lazım. Eğim eşittir yükselti farkı çarpı 100 ise 100 ya da 1000 ise 1000 bölü yatay uzaklıktır. Bunu hesaplayabilmeniz için sizin formülde arkadaşlar ne olması gerekiyor? Kesinlikle uzunluğu biliyor olmanız gerekiyor. O yüzden de bu tarz haritalarda yükselti farkını bilmeden siz eğim hesaplayamıyorsunuz. O yüzden de eğim bizim için önemli olan bir koşul arkadaşlar. Yani sadece neyden bulabiliyoruz bunu? Sadece fiziki haritalardan biz eğim hesaplaması meydana getirebiliyoruz. Yükselti basamakları sadece fiziki haritalardan elde ettiğimiz bir şey. Tabii ki yer şekilleri yine sadece fiziki haritalardan elde ettiğimiz bir şey. Profil çıkarma denen bir şey var arkadaşlar. Profil çıkarmak şöyle bir şey. Mesela diyelim ki herhangi bir noktayı verdi. Yükselti basamaklarını verdi size ve siz bunu şey yapıyorsunuz. İşte alçak, yüksek olarak belirliyorsunuz. 100 metreden başladı, işte 300 metreye çıktı, aşağıya indi. Yani bir dağın aslında yandan görünümünü siz görebilmiş oluyorsunuz. O yüzden profil çıkarmak için de sadece yükseltileri biliyor olmamız gerekiyor. Yani ben profil çıkarabilmek için gidip de siyasi bir harita kullanamam ya da idari bir harita kullanamam. O yüzden benim için bu tarz olaylar önemli arkadaşlar. Tematik haritalardan konusuna göre çeşitli bilgiler elde edinilebilir. Tematik haritalar dediğimiz herhangi bir konu üzerinde yoğunlaşmış haritalar deniliyor. Örneğin mesela ne diyebiliriz? Mesela iklim haritaları, jeomorfoloji haritaları, ondan sonra hazine haritaları, askeri haritalar. Bu tarz haritaları biz işte akarsu haritaları, bu tarz haritalara tematik haritalar adını veriyoruz. Yani her haritadan elde edilebilecek şeyler sınırlı arkadaşlar. Konum, alan, uzunluk.
Koordinat, bu tarz şeyler, hesaplamalar yapabiliyorsunuz. Ama profil çıkaracaksanız, yön ya da ne bileyim eğim hesaplayacaksanız, yükselti bulacaksanız kesinlikle fiziki harita olmak zorunda. Sınır belirleyecekseniz siyasi harita olmak zorunda. Ya da herhangi bir konu alanında uzmanlaşmış olmasını istiyorsanız tematik harita olmak zorunda arkadaşlar. Projeksiyon sistemlerine geliyorum. Projeksiyon sistemleri dediğimiz şey, projeksiyon arkadaşlar 3 şekilde projeksiyon sistemimiz bizim var. Silindirik projeksiyon, konik projeksiyon ve düzlem projeksiyon olarak biz bunu ne yapıyoruz? Adlandırabiliyoruz.